Eşiyle birlikte virüse karşı aşı geliştirdi. Bu başarısıyla dünyanın konuştuğu isim oldu. Türk bilim insanı Doktor Özlem Türeci'ye bir övgü de UNESCO'dan geldi.
Damen und Herren!
Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO, Doktor Özlem Türeci'nin koronavirüs aşısı yarışında önde gelen bilim insanlarından biri olduğunu belirtti. Örgütün Twitter hesabından yapılan açıklamada cinsiyetçi, etnik ve dini kalıplara son verilmeli. Bilim, çeşitliliğe dayandığı için çok daha etkilidir ifadesi yer aldı. Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in kurucularından Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Türeci, koronavirüse karşı geliştirdikleri aşıyla dünyanın gündemine oturmuştu. BioNTech, bu yıl dünyanın farklı ülkelerindeki 6 üretim tesisinde toplam 2 milyar doz aşı üretmeyi hedefliyor. Türeci, firmada 10 yıl klinik ve bilimsel danışma kurulu üyeliği yaptıktan sonra 2018'de yönetim kurulu üyesi oldu. Türeci, tıbbi idareci olarak klinik gelişim bölümünü de yönetmeye başladı.